Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
O nasıl bir hoş bulduk demek ya? <laughs>
Abi gözünü durunca bir şaşırdı be.
Sarp bir önceki bölüm bizi patatese çevirdi. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi?
Abi bana şaşıracağım bir şeyler söyle. Ben patates olmak için geldim zaten. Biz buraya patates olmaya geliyoruz.
Bize öyle bir birincilik gelmez arkadaş.
<laughs> Abi
<laughs> Sarp ama bu bölüm birinciyiz kardeşim.
İnşallah abi.
Evet yani Rust'ta biraz bu büyük bir iddia oldu ama.
Abi yani zor ya, her zaman Battle Royale'de birinci olmak zor.
<laughs> Aynen.
E, olursa olur ama deneyeceğiz abi her zaman gibi.
Aynen, olmadı araba alışverişi yapıp çıkarız arkadaşlar.
A- Aynen. En kötü en kötü araba alışveriş için geldik deriz, topuklarız abi yalnız.
<laughs> Aynen. Sor. Evet abi.
Building kısımlarına yardırıp güzelce gelişip millete boltla headshot atalım.
<laughs> Boltla headshot. Tamam kardeşim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abi. Yalnız e, Sarp hemen bir yer konumu ver bana.
Bebeğim abi.
Ben sol taraftayım. Haritanın solunda. Sol birazcık altındayım.
Ben, ben en sağdayım abi.
Eyvah eyvah. Neyse ortada buluşuruz Sarp. Hayallerde benimlesin kardeşim. Unutma.
Tamam, tamamdır abi.
Hadi bakalım Sarp.
Abi.
Arkadaşlar bu seriye deli bir like atıyorsunuz ve biz de çok deli olaylara gireceğiz. Ben bayıldım abi. Battle Royale olayına bayıldım yani.
Abi ben de ya. Ya abi zaten Rust'ta böyle bir değişiklik lazımdı. Çok on numara oldu yani.
Değil mi? Aynen kesinlikle arkadaşlar.
Aynen.
on numara bir olay oldu. Oğlum şuradan çıkalım. Yalnız deli balta ol- Aha! Öküz gibi sıkıyor.
Ne bu?
Oğlum ne ara buldunuz lan o şeyleri, silahları, bir durun ya.
Abi, abi dikkat et, dikkat et. Gözünü seveyim, dikkat et.
Abi dikkat edeceğim ya. Hop bir dakika dur.
Cidden millet ne ara buluyor ya bunları?
Ya bunları ben pataklayacağım ya.
Ya siz, siz anasının, a- ananızın karnınızdan Rust Pro'su olarak mı doğdunuz?
Aynen ya. Terbiyesiz herifler.
<laughs> Abi.
Oo ne iş? Mızrak var. Bunu da alalım. Oğlum o ay, şey Spear.
Mızrak mı? Spear.
Şşt, alo. Aa bir dakika.
Ben şu an bir mekana girdim.
Sağ klik atıyormuş bunu. Tamam ama.
Oo, adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor.
Oha.
Abi kaçıyorum. Adam mekanın içinde pusmuş. Eşek seni sıktı. Pompalıyla sıktı abi.
Öldün mü?
Ölmedim abi.
Abi ölme sakın. Kaç.
Tek mermisi vardı neyse ki. Ulan cibiliyetsiz herif.
Bana da bir tane böyle pistol pistol şekli yaptılar az önce ama dur bakalım ne olacak göreceğiz.
Adam bildiğin bana pompik pompikle sıktı ya.
Hop. Niş. Abi sana pompikle sıktı. Şunu alalım, şunu alalım. Ya pompiş mermisi veriyorsun da kardeşim. Silahı nerede bunun?
<laughs> Aa, aynen. Silah nerede bunun?
Bu ne abi? Gözünü seveyim. Aa şapka. Sanki turistik geziye gidiyoruz. Abi.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Kan mı var?
Abi kaçıyorum.
Aa, kırk radyasyondan öldü.
Radyasyon.
Abi ben aynen aynen ben de radyasyondayım şu an.
Sen de mi radyasyona?
Bakayım.
Abi gözünü seveyim, dikkat et bak.
Abi radyasyonu hiç hesaba katmadık. Bu arada H bir Z birdeki gibi arkadaşlar ilk radyasyon çok fazla zarar vermiyor abi.
Aynen.
Diğerleri çok zarar veriyor.
Abi bir de şey, ne çok içinde kalırsan iyice.
Aynen. Oha. Oğlum elemanın biri var lan orada. Kesin silahı vardır. Ya arkadaş bunu ne yapacağım ben ya?
Abi bana da iğrenç şeyler çıkıyor, sorma ya.
Bıçak mıçak ne yapayım? Abi drop'u gördüm. Drop'a doğru koşuyorum Sarp.
Abi drop benim işim, ben de koşuyorum.
Oğlum bu eleman ne iş? O da drop'a koşuyor. Çok güzel abi.
Ona ona desene ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun? Ha, niye anonim oluyorsun? Abi yalnız ben drop'a daha mı önce giderim? Yok. Aynı şeyde düzlemde koşuyoruz. Çok sağımda eleman. Bu bıçağı fırlatsam acaba yer mi? Yemez abi.
Abi şu an ben de bir mekana doğru koşuyorum.
<laughs>
Yalnız benim tabancam var gene. O vardı yani şey.
Evet abi.
Buna ne derler? Rugan mı derler? Rugan ayakkabı değil mi ya? Benim kafa gitti abi ya.
Ne rugan? <laughs> Sarp. Tek diye gideceksin sen.
Hı. Abi ben gene bir mekana gidiyorum. Ben hafif ortaya doğru geliyorum ha.
Tamam abi. Bu eleman da geliyor kesin var ya. Bakayım bir.
O
Aynen geliyor abi. Geliyor oğlum. Oha! Sıkma.
sıkmasın sıkmasın söyle sıkmasın.
Sıkma. Sıkma oğlum. Oha! Öküz gibi sıkıyor. Sarp kaçıyorum.
Kaç abi kaç.
Sarp kaçıyorum.
Bende bir bolt olsa var ya nasıl indireceğim milleti de işte.
Abi ben şu drop'u alırsam var ya çok deli keseceğim bu elemana. Bakayım bir geriden geliyor mu oğlum? Oğlum önce ben gideceğim ona. Önce ben gideceğim. Şuraya bir yere indi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi Takla King yaparsın sen bunu oğlum.
Abi hadi abi.
Hadi Selim dede.
Pompalı çıktı bana. This is Pompik.
This is Pompik mi abi? Tamam güzel. Hop.
Bayağı iyi pompik işi.
Bu ne oğlum?
Bak aman diyeyim ölme ha.
Dur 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 dur. Bolt.
Şu an, şu an iyi başladık sayılır abi.
Sarp.
Abi ölme.
Kaçıyorum abi.
Ölme abi.
Gel şimdi gel gel gel. Ha niye anonim oluyorsun? Ha? Oha.
<laughs>
Oha deli gibi sıkıyor eleman.
Abi dikkat et.
Tamam bir dakika.
<laughs>
Hop. Abi vurdum.
Süpersin.
Ne yapıyor lan? <laughs>
Abi ne?
Adama headshot çektim yalnız herif dans ediyordu ölürken. Mermisi bitti galiba.
Ciddi misin? Abi yalnız ben sana da silah buldum ha, pompalı falan. Abi mermisi bitmiştir.
Ciddi misin?
Aynen sen öldürdün birini ha.
<laughs> Yalnız ev soydu var ya, görmen lazım. Ev aldım elemana. Arkadaşlar deli bir like. Abi şu.
Bir dakika bir dakika abi, sessiz abi.
Tamam tamam okey.
Adam var, adam var ondan.
Tamam okey. Tamam.
Oo! Sol alta bak.
Sarpotilla.
Banta bir iki üçe shotgun headshot, bak head'den vurdum kafadan.
Abi çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım.
Adamın keleşini aldım abi.
Oğlum neredeyim ben? Abi bir dakika dur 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 dur. Güvenli bölgeye geçmem lazım. Sarp ne iş oğlum? Bugün çok deli gidiyoruz abi. Bu arada şunu bir kullanır mısın? Aynen.
Abi bir dakika, gene ses var, sessiz abi.
Tamam tamam kardeşim, hadi bakalım. Dur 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 dur. Evet, güvenli bölgeye girdim. Aslında şurası tam sınırda kalıyor gibi. Sarp oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu böyle?
Abi. Ses duyuyorum abi.
Tamam. Sarp sakın ölme oğlum.
Yok abi, bir adam aldım artık ölemem ya.
Burada bir şey var mı abi? Dur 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 dur. Oğlum çabuk içeri gir. İçeri gir, içeri gir. Abi. Oo güzel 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 güzel. Harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Şu okları alalım. Belki gerçi okla ne yapacaksak artık. Ya geç abi, şunu al. Şunu da al abi. Tamam okey. Tamam okey okey, süper gidiyoruz arkadaşlar. Harikayız.
Abi ya adamı cidden
Abi.
adamı cidden haşat ettim ya. Pompalıyla öyle bir çaktım ki. Abi iki tane A K var. Buluşursak direkt sana vereceğim ha.
Abi bende A K var.
Ha var mı?
Var var abi, ben full silahlıyım şu an.
Süper. A K'ye şey eklemiyorum, dürbünü.
Tamam.
Holosite'e ekledim.
Bu nasıl bir şeymiş lan, bu eski tip, neyse abi.
Susturucu ekleyeyim mi A K'ye?
Yani o süpresör abi. Süpresör ne işe yarıyor ben sana söyleyeyim. Ee, sekmeyi biraz daha engelliyor abi.
E, susturucu da değil mi bu?
Ya aynı zamanda susturucu da. Yani süpresörün olayı biraz daha böyle sekmeyi engeller. Hani merminin hedefe e, daha iyi gitmesini sağlar.
Ha.
Ancak şöyle bir durum varsa
Hasarı düşürecek mi?
hasarı düşürür, çok uzağa da gitmez. O elemanın biri gidiyor lan sanki.
Aynen. Abi o zaman susturucu takla abi, yalnız bende hem pompalı hem A K var. Bak bu oyunu kazanabiliriz. on üç kişi var. Buluşalım yeter. Sen neredesin?
Abi ben neredeyim biliyor musun?
Neredesin abi?
Ortaya doğru haritanın sol altındayım. Halen sol altındayım.
Tamam, şu an mavi bir mavi bir alan oluştu ya.
Oğlum o eleman orada kalacak. Bir saniye Sarp.
Sen yardır abi.
Abi ben yardıracağım. O elemanı alacağım ya.
Dur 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 dur. Solda da bir tane kutu var. Onu mu alsam lan?
Abi ya şey, sumo dikkat et ha.
Aynen, ben şu an e, güvenli bölgeye paralel olarak ilerliyorum Sarp.
Ma- mavi bölgeye gireceksin değil mi?
Aynen. Var mı bir şey? Neyse ya geç.
on iki kişi kaldı valla.
Bu daha mı iyi lan? Bence bu daha iyi gibi ama dur bakalım ne olacak. Sarp ne iş oğlum? Hayaller birincilik, hayatlar Sarpotilla.
Ya abi.
<laughs> Hop! Lan oğlum arkanda biri var. Arkanda biri var, dur.
<laughs> Abi yapma gözünü seveyim.
Dur.
Ben iki A K'yi de kullanacağım full.
Oha! Oğlum takım var lan.
Takım abi bizim de buluşmamız lazım. Gözünü seveyim.
Abi buluşamadan öleceğiz bence.
Mavi alanda var ya, sağdaki mekandayım. Hemen bak abi. Anladın mı abi?
Dur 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 dur. Kaçıyorum. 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 Oğlum vurmayın. Vurmayın lan. Vurmayın oğlum. Kaçıyorum. Bir dakika dur.
Hayır.
Kanamam var. Kanamam var Sarp.
Yapma.
Abi öldüm ya.
Yap. Öldün mü ya?
Öldüm ya.
Ulan be.
Ya bir anda şey geldi abi. Kaçıncı oldum? on ikinci. Abi sendeyiz.
Hop lan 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 kim sıkıyor?
Dur bakayım ya. <laughs> Sarp gördüm seni.
Abi.
<laughs> O ne hal oğlum?
Abi. Canım çok az.
Sarp o ne hal oğlum? Kıçın başın açıkta. Sarp ar bakayım mı?
Arkamda arkamda da.
Aynen solunda biraz. O, oraya bir yere gitti abi. Sen kaç abi bence. Canın azsa kaç. Ya iki kişi takım geldiler ya. Bak biz buluşamadık. Sarp şeyin dışındasın abi. Sarp hadi bakalım.
Korkuyorum. Adam çok pis sıktı bana.
Abi devam.
Abi. Susturucu takmasaydım keşke. Şş, abi etrafımı kontrol etsene benim.
Aynen aynen bakıyorum abi bir saniye.
Şu an hiç yalnız sağlık kitim yok. Hasar verdiğim an bittim.
Aynen abi. Hmm, bakacağım abi. Sağına soluna bakacağım Sarp. Ya beni çok fena aldılar. Niye aldılar onu da söyleyeyim. Tam böyle gaz geldi. E zaten yaralanmıştım. Biraz sıkıntı oldu abi.
Abi abi.
Ne iş oğlum? Sarp.
Her tarafa dikkat ediyorum. Kimse yok değil mi etrafımda? Millet çok kapışsın istiyorum son.
Abi sağında sağında. Sarp Sarp biri sana sıkıyor. Ağaca ağaca geç. Arkanda da arkanda da biri var ama.
O.
Neyse tamam boş ver abi. Şey görmüyor seni. Oradan çok çıkma Sarp.
Abi kanamam var.
Tamam. Sarp.
Bandaj yapmam lazım.
Sarp çabuk.
Tamam.
Tamam yap abi bandajını. Dur bakayım ben sağına soluna bir bakayım.
Bak abi of çok riskli. altmış beş canım var.
Abi yükseliyor mu? Yok yükselmiyor.
Don't report me please. Ne lan? Ne iş? Şey mi var anasını satayım? Hacker mı var? Abi.
Şş, abi.
Oraya doğru ilerlemen lazım. Bir dakika bakacağım. Devam et Sarp.
Emin misin?
Sarp devam et kardeşim. Bak tam o otluğun arasında biri var sağında. Hadi sen.
Headshot, headshot.
İşte bu be!
Aldım.
İşte bu Sarp, harikasın.
Of çok kötü sıktım be evlat.
Onu da mı aldın? Orada biri daha vardı. Oo! Deli bir like arkadaşlar.
A
Of be! Ulan Sarp.
abi.
Abi çok deli aldın.
Abi.
Sarpotilla. Türk de varmış <laughs> arasında, bizden birileri var.
Abi üç kişi aldım.
Ve üç kişi kaldı geriye.
Abi dördüncü oldum ve bak sana bir şey söylemek istiyorum.
Ve takıma gittin. Ta- aynı takıma gittin galiba.
Abi The Revolution diye bir adamı öldüm. İlk adamı çok güzel aldım, tamam mı? Çok güzel çatıştık adamla.
Vay be. Aynen.
Diğerine de pompalıyla tek attım ama abi hiç sağlık kitim yoktu. Adamı lootlayacaktım sağlık şeyi var mı diye. Adam gitti uzaktan aldı beni.
Seni var ya beni öldürenler aldı ha.
Vallahi.
Aynen takım var. İkili takım vardı. Yan yanalar. Oradan sıktılar.
Abi ya can arıyordum çünkü kanamam vardı, ne yapayım?
Vay be.
Zor iş abi, cidden zor iş kazanmak ama ilk beşe girdim.
Zor iş ama Sarp. İlk beşe girdin, dördüncü oldun ve çok temiz iki tane kill aldın abi.
Aynen abi.
Evet birazdan.
Güzel oldu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Vallahi güzel oldu ya.
Bunlar ne yapacak bir görelim abi.
Abi ulan hain herifler. Ben ikiye tek, biri sağımda biri solumda kapışıyorum.
Abi sen var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Rahat olsaydın çok deli alırdın ha.
Aynen.
Tabii. Abi taklaya geldi ya.
Ol, ol. İkisi kaldı değil mi?
Evet Sarp ama çok deli kill aldın be. Arkadaşlar Sarp için harbiden çok deli olaya girdin abi.
Abi teşekkür ediyorum. Ya abi strateji yani böyle bir de eğileyim durayım dedim. Sağdan geldiğini söyledin sen. Ona tek tek sıktım. Tarayınca öldüremiyorum ben. Tek tek bir tanesi headshot gitti. O headshot sesi var ya çok güzel zaten.
Aynen.
Bir tanesine headshot attım. Bunlar birbirini kesiyor.
Aynen.
Neymiş?
Bunlar takım ya. Bak bak bak.
Hmm. Sonra birine headshot attım. Sonra diğeri de pompalıya gitti zaten.
<laughs> Oğlum bunlar ne lan böyle don gömlek?
Aynen bunlar şu an cıbıldak kaldı.
Evet. iki saat bekletirler bize ha. Birbirini öldürmezler. İşte oğlum hadi.
Ya merak ediyorum. Yok öldürecekler.
Aynen hadi.
Ama gene bu ikisi takım olarak oynayacak gene.
Aynen. Bizim birleşmemiz lazım ya.
Abi onlar ya- yakın doğuyor. Biz yakın doğuyamıyoruz. Ne iş?
Aynen bizim birleşmemiz lazım ya.
Oo, çok deli kesti.
<laughs>
Evet, bir tur daha çeviriyoruz arkadaşlar.
Abi en çok kill'i ben almışım bak. Sarp üç kill.
Of, çok deli olaya girdin ya.
Ben, ben iki değil üç kill bak. En üstü üç. En fazla kill'i ben almışım bu, bu maç.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ya bu birincilik kadar güzel bir şey değil mi abi?
Abi bence güzel bir olay. Özellikle bu nooblukla <laughs> bayağı iyi.
Aynen aynen. Kesinlikle.
Arkadaşlar bu seri sizin beğenilerinize göre devam edecek. Kesinlikle yani çok farklı bir çığır açacağız abi biz Rust'ta. Hani e, çok takla olaylar yaşayacağız.
Aynen.
Emin olun bu seride.
Evet kesinlikle.
E, bakalım neler olacak Sarp, göreceğiz. Oo!
Yani abi <laughs> bir şey fark ettim. Pompalı çok iyi oyunda.
Değil mi? Tek atıyor lan pompalı.
Yak- yakından adama gittim. Bir gömdüm. Lap direkt ceset herif.
Aynen ya. Abi hadi bakalım.
Abi direkt rapor ver G'ye basıp.
Abi direkt rapor vereceğim. Eğer yakınsak Sarp.
Haritadaki yapılardan anlaşmaya çalışalım.
Aynen.
Yakınsak zaten yapalım bir şeyler. Bir bakalım.
Aynen.
Söyle abi.
Abi
En alt, en alt orta.
sol biraz aşağısı. Sol çapraz. En alt ortaysa ben geleyim abi oraya kadar o zaman ya.
Tamam ben sol. Tamam bak en altta iki tane şey var paralel yapı. En altta. Gördün mü?
En altta bir dakika.
İki tane paralel yapı var. Birbirlerine paraleller. Haritanın en altında.
Evet.
Ben soldakine gidiyorum.
Hmm, tamam abi. Oğlum şunu kapat. Bir dakika. Evet taklacılar. Hadi bakalım.
Haydi bakalım gene başladık.
Dağların oradasın sen galiba.
Abi bende gene mavi gözüküyor harita. Ya işte en, haritanın en altı iki tane yapı var paralel, ben soldakindeyim.
Tamam abi. Şunu bir alalım. Hadi oğlum silah ver. Silah ver.
Oo, keleş, normal silah, şey tek tek sıkan bir de şırınga ama mermim yok.
Niç. Oğlum silah ver bana. Adam gibi silah ver. Gözünü seveyim, bu ne ya?
Bana vallahi silah verdi.
Oo, çok güzel Sarp. Harikayız.
Ne çıktı abi?
Ee, A K çıktı abi.
Ha, bende de A K var.
Tamam, kafalığı da aldık.
Abi nerede buluşabiliriz seninle?
Ne iş lan bu, pompiş miydi? Bir dakika.
<laughs> Pompik.
Abi pompik. Abi nerede buluşabiliriz?
Allah pompik.
Şöyle yapalım. Aynen pompiş. Şöyle yapalım.
Şöyle bir yapalım.
Muah. Sarp şimdi havalimanında buluşabilir miyiz?
Abi ben mavi... Abi göremiyorum ben onu.
Çıkabilir miyiz? Havalimanını göremiyor musun?
Yok abi bak sana şöyle diyeyim. Haritanın en altı. Ya şu an mavi yuvarlak var ya.
Evet.
Onun en alt solundaki, hafif solundaki yapıya gidiyorum.
Tamam, ben o zaman lootluya lootluya geleceğim. Tamam.
Tamam.
Tamam, oraya doğru geleceğim Sarp. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Taklitçiler. İkinci bölümde olayımıza <laughs> devam edeceğiz. Yalnız çok deli bir mod olmuş bu ya.
Değil mi ya?
Aynen. Bayıldım ya.
Çok keyifli abi.
Kesinlikle.
Oğlum şşt, ne iş? Drop mu atacaksın? Oğlum tam tepeme drop mu bırakacak lan yoksa bu? Evet. Çok iyi abi. Tamam, okey. Ben buradan şeyi alırım.
O iki tane hakem var. Ne?
Evet Sarp. Oha burası ne oğlum? Nezarethane mi lan? Hapishane mi burası?
Abi iki tane hakem var. Çok mutluyum. Ne olur.
Harikasın Sarp. Hadi bakalım. Öncelikle şunu bir kapalım.
Ben bir de deminki zırhsızdım ha.
Ciddi mi? Oh, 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 bir dakika dur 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 lan oğlum escape'e bassana ya.
Abi dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Allah cezanı vermesin ya. Dur kaç. Kaç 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 kaç. Ya abi.
Abi dikkat et.
Lan oğlum. Seni var ya, seni bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim lan. Dur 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 dur. Abi sessiz olmam lazım. Dur. Ah be, öldüm ya.
Harbi mi diyorsun?
Öldüm ya.
Ulan be.
Ya nasıl ölüyorum orada ya?
Semi otomatik pistol mü?
Hmm.
Ulan ya abi.
Abi öldüm ya. Neyse sendeyiz Sarp. <laughs> Bu bölüm bu bölüm senin efsanen olacak.
Abi.
Hadi bakalım.
İnşallah abi de. Ya yalnız çok silahım var da benim şu an. Mermi yok ya. Dur bakayım.
Bakayım neredesin abi?
Ben şimdi gidiyorum. Abi gene silahım var.
Jake.
Zırhım da iyi. Ulan çatışacağım.
Abi çatış.
Abi sen izliyor musun beni?
Şu an sana geçemedim. Dur bakayım ya.
Bana istihbarat sağla abi.
Bullet, Blonki, Sarpotilla.
Kumdayım ben.
Evet. Kova kafa.
<laughs>
<laughs> Sarp sendeyiz abi.
Alacağım ya. Şu an iki keleş, hatta üç keleşim var.
Hı hı.
İkisini koydu. Hatta dur pompalıyı koyayım şuraya.
Tamam. Abi çok deli çatışmalı oyna bak. Tamam mı?
Aynen. Hatta bir keleş bile koymadım yani düşün. Bir pompalı iki keleş.
Sarp. Hayvan gibi çatış abi.
Çatışacağım abi deli gibi. Hepsini yiyeceğim bak.
Bu sınav birincisi olan çocuk var ya, hayvan gibi çalışan diye.
Ha, aynen. Çok güzel söylemiş.
<laughs> Nasıl birinci oldunuz? Hayvan gibi çalışan.
Abi çok yani samimi.
Aynen. Samimi ve gerçek yani. Çalışmadan olmaz bu işler.
Ee, millet şey diyor yani böyle birinci çalışmadım ya.
Aynen.
Zekiyim falan diyor.
Aynen.
Ya bırak zekisin de çalıştın kabul et.
E tabii canım.
Etrafa, etrafa bak abi.
Abi bakıyorum. Oğlum çok fena patladık ya. Ya oradan çok kötü sıktı be bize ya. Oğlum gıcırdama sen de koltuk.
Abi senin, senin intikamını öyle bir alacağım ki onlardan.
Vay niş. Kemik adam olmuşsun.
Bu ne ya?
Mindfuck mı yaptıracağım bana?
Abi.
Şu an nereye çıkıyorum abi ben?
Hiç bilmiyorum Sarp. Yalnız buradan deli pusu atabilirsin ha.
Aha. Evet de. O dürbün. Bir tanesini dürbün olarak kullanacağım. Keleşlerin.
Hı hı.
<laughs> Evet şu an dürbünlüyüm. Aha adam gördüm.
Sık abi. Keşke gelmesini bekleseydin ya.
Çok uzak ya.
O yukarıdaki eve çıkıyor bence.
Aynen oraya çıkıyordur.
Önünü kessene Sarp.
Önünü mü keseyim?
Aynen. Ama solunda bir tane sandık var ha.
Ha aynen.
Al onu. Ne buldun?
Oo. Çok güzel kask.
Harika.
Şu an bir bakıyorum. Bu dürbün olayı güzeldi işte. Keleş.
Aa geliyor lan. Geliyor ha eleman.
Nereye geliyor?
Bak bak sıkma bir. Sıkma. Bak karşıda kayaların orada.
Nerede? Görmedim ki.
Kayaların orada bak.
Bakayım.
Kayaların solunda bir tane çar- çalılık var ya bak çalılıklar.
Evet.
O kaya değil lan, sağdaki kaya. Bak görüyor musun? Tam önünde olması lazım. Ağaç var ya ağaç. Ağacın önünden koşuyor şu an.
Ha tamam. Tamam biraz yaklaş.
Abi onu indirsene Sarp.
Aa. Niye gitmiyor mermi?
<laughs> Adamla oyun oynuyorsun resmen.
<laughs>
Vurdun mu hiç?
Vurdum. De yetmez. Bir tane vurdum daha.
Hmm, kaç.
Çok uzak.
Kaçıyor abi. İn in. Sen buradan çık bence.
İneyim mi dersin?
İn in. Bence in abi. Zaten şey geliyor abi, inmek zorundasın.
Tamam biraz daha sıkmayı deneyeceğim. Çok uzak ya.
Zıplaya zıplaya kaçıyor değil mi?
Bu kadar zoomlanmış haliyle bile vuramıyorum. Şuradan atlasam.
Abi kırarsın bir taraflarını. Yok kırmadı değil mi?
Yok.
Tamam.
Aha.
Okey.
Güzel.
Vay. Yalnız Sarp. Bak şimdi o eleman yukarı doğru çıktı ya. Sola doğru devam edecek. Sen onu alırsın bence.
Aynen. O şu airdrop'a ihtiyacım yok gerçi ama bir, bir bolt iyi olur ya.
Abi bence git airdrop'u al ya. Yakında zaten.
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
O da zaten o sağındaki eve giriyor. Girmeye çalışıyor.
Eve mi giriyor?
Girecek de o. Ha şey durdu değil mi? Tamam. Devam et abi.
Abi devam ediyorum abi.
Yalnız buradan yukarı bir adam daha çıkıyordu. Eğer yani şeyde drop'u biri alırken görürsen şaşırma yani.
Tamam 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 abi dur dikkatli olacağım ya. Abi almam lazım.
Sarp birinci olursan abi çok deli bir olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Abi en kötü herkesi kunduma getireceğim. Hedefim o.
Herkesi abi, herkesi getir Sarp.
Hadi bakayım. Etrafımda kimse yok değil mi abi? Sen etrafımı kolaçan et abi.
Ben bakıyorum Sarp, sıkıntı yok. Devam et.
Oğlum.
Nereye düştü?
İşte ona bakıyorum ben de ya. Ya bunlar düşünce uyuz oluyorum, göremiyorum ya. Sağına, ha orada orada sağında ben. Sarp bolt çıkacaktır buradan kesin.
Çıktı.
Adamsın be. Hadi bakalım. Sarp birinci ol kardeşim.
Hem de Bolt'a en kral mermiyi de.
Şey geldi ha.
Hop hop hop.
Radyasyon geldi. Kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Şeyde taktın mı ona bolta?
Dürbünü taktım. En, en, en iyi dürbünü taktım.
Oo! Süper. Süper Sarp. Senden deli bir performans bekliyorum abi.
İşte yalnız canım gidiyor şu an. Dur lan dur smoke dur.
Tamam tamam. Yok yok. Geçersin geçersin. Sıkıntı yok.
Ya geçeceğim de canım az geçeceğim. Biri tarayacak şimdi. seksen yedi canım.
Yavaşlayacak abi, yavaşlayacak. Devam et.
Yavaş.
Moralini bozma Sarp.
Tamam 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 tamam. seksen beş canım.
Kaç kişi kaldı? on iki kişi kaldı. Hadi bakalım Sarp.
Heh durdu.
Aynen durdu abi.
Şimdi güzel yerdeyiz. Pusmalık yerdeyiz.
Tam pusmalık yerdeyiz. Bot.
Boltumun dürbünü de var. Abi.
Aynen. Çok iyi be.
Abi.
Harika. Sağda kim var? Yok. Tamam.
Sağda kimse yok değil mi?
Yok yok, kimse yok. Devam et abi.
Ben şimdi de- deli pusu atacağım abi. Millet ne olduğunu şaşıracak.
Şu e Aynen evi bir kessene. Evde birileri var mı?
Yok abi.
Tamam, devam et. Arkadaşlar çok takla değil mi ya?
Abi çok zor bir oyun bu ya.
Ya zor abi, zor, kolay değil. H bir Z bir'den daha zor ha. Aa bak solda, bak solda solda eleman. Aşağıda. Hop bir dakika bir dakika, şurada şurada bak şu oraya.
Nerede? Heh.
Aynen aynen.
Ben onu boltla alırım.
Abi botla al.
O lan.
Botla al. Bırak bırak, bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. O kadarcıktan bir şey olmaz.
Abi çok riskli yerlerde. Orada.
Tamam.
Hop lan. Kaçma oğlum. Ya ulan bir radyasyon. Bir adam.
Tamam, o da gelecek abi, o da gelecek. O da gelecek. Hadi Sarp.
Aşağı doğru kaçtım abi.
Tamam.
Lan çok riskli.
Bakayım tepende abi. Sağında. Bak sağında, indir abi.
Ha gördüm.
Tepede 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 boltla indir.
Ya radyasyon dur ya. Ulan ne zor oyun bu ya.
Ya bırak geçsin, o kadar bir şey olmaz ya.
Görüyorum adamı.
Çabuk yiyeceksin. Sarp.
Oo lan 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 hayır.
Abi kaç.
Abi çok az canım var.
Kaç. Sarp çok fena yedin oğlum, hadi.
Abi ya ulan çok zor ya bu oyun.
Abi sağdan devam et. Sarp.
Vurdum.
Tamam. E, solunda biri daha var, o da sıkıyor.
Ah be.
Yo!
Ulan Sarp be. Abi nefeslerimi tutmuş izliyordum ya.
Abi. Abi yedinci oldum. Adam da öldü gerçi. Abi bir şey diyeyim mi? Onun arkasında adam vardı. Dedim ki o şey bir yerin arkasına saklanmaya çalıştım. Mermi bitti Bolt'un.
Aynen.
Keleşe geçeyim dedim. Adama bir tane vurmuştum. Canı çok azalmış olması lazımdı. Keleşte bir tane vursam belki kanamadan ölürdü. Onu hedefledim. Son vuruşu headshot gitti adamın ya.
Aynen. Aynen abi be. Şu an o eleman da öldü, seni öldüren. <laughs> Tabii solda bir tane daha eleman vardı.
Öldü değil mi? Abi zaten o... Aynen işte. Ya abi ulan saklanabilseydim. Ama nereye saklanmaya çalıştığımı gördün değil mi?
Aynen aynen. Gördüm ya.
Son anda yedim ya. Allah abi işte zor oyun.
Neyse.
Her yerden işte yok smoke geliyor, orada adam var, burada adam var.
Evet.
Ama en azından ilk ona yardıracağız abi her zaman.
Güzel güzel kapıştık ya ve arkadaşlar e, dediğim gibi seri beğenilerinizle birlikte devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada sağ üstteki kartı tıklayarak Sarp'ın kanalına göz atabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.